Öldüm ya, arkalandım.
Öldürdüm AK'liyi. Oha.
Atladın mı? Ne yaptın oraya?
Göktuğ surun dibindeyim, gel. Yardım et.
Oğlum çıplağım. Bir yatak süren var. Koşuyorum ama. Yakınım.
Lan çabuk gel, bir şey yap. Adamların dikkatini çekmen lazım.
Geldim geldim. Geldim. Ağaca vuracağım. Aa, adam var.
Nerede söyle.
Şeyin orada. Taştan geliyor. Evin orada. Evin orada.
Vurdum birini.
Tamam. Geliyorum. Geldim.
Kaçıyorum ben.
Kaç kaç, adam geldi.
Bir şeyler yapsan orada, bir şeyler yap. Dikkat çek, ben biraz mal aldım.
Aa, adam var. Kaç kaç. Tamam. Tuttu adam.
Hala mal var, sen git. Gel ben sana bir şeyler atayım.
Öldüm öldüm. Adamı oyaladım. Diğer adam pompalı da benim üstüme patladı. Hepsini topladın mı?
Hepsini toplayamadım işte. Yarısını, hatta daha az.